Merhaba arka.
Merhabalar.
Merhabalar ben Arda. Bugün sizlerle Call of Duty oynayacağız. Tabi aslında Koran'la ben oynamayacağız. Yeni gelen arkadaşımız Furkan olan ona savaşacağız.
Furkan.
Ya o yani o Ayberk'le savaşacak. Şimdi onun savaşını izleyeceğiz.
Evet yukarıdaki Furkan aşağıdaki Ayberk. Değil mi? Böyle. Yani yukarıdaki mi?
Umarım ekran tam geliyordur. Eğer ekran gelmiyorsa tam altta yorumlara yazabilirsiniz.
Abi.
Aynen öyle. Çünkü yeni bir şey yaptık. Bir düzen. Bir şey. Neyse boş.
Umarım tüm ekranı alıyordur.
Aynen öyle. Alıyor alıyor.
Ya büyük ihtimalle de alıyor.
Abi RPG mi var onda?
Evet oğlum yeni mi fark ediyorsun?
Abi sıçtım ya. Unutmuşum.
Niye fark ediyorsun?
Yani.
Hep kullandığım şey değil mi benim?
Ya evet biraz.
Biz RPG kullanmadığımız için biz RPG koymuyoruz.
Aynen. Sen, siz az önce sniper savaşları mıydı?
Ha?
Neydi?
E, Sniper savaşı biz çektik ve fail olduğu için.
Ne yaptınız? Ha doğru ayarlamıştık Ayşe yani. Doğru.
Koran.
Ben.
Abi. Aa gördüm seni abi. Yes.
Anam.
Abi bu kadar.
Abiciz.
Abi şarjör değiştirdim yanlışlıkla. Evet.
Evet yeniden geldik.
Abi manyak vurdum ya.
Ee, şimdi kim yeniyor?
Şu anlık ben.
He, şu anlık sen ama Ayberk RPG ile dolaşıyor bunun farkındasın.
Farkındayım.
Yani her an sıkabilir bir yerden söyleyeyim sana.
Öldürdüm mü lan?
Oo helal.
Abi ya. Görmeden öldürdüm lan. Taradım valla. Abi çok iyi ya. Hayatım boyunca ikinci kazanışım oluyor galiba.
Ha ha ha.
PlayStation'da.
Tabii hep benimle oynadığı için, kaybedip olduğu için çok noob biridir.
Bir kere...
E,
Abi bir kere de...
Aa, çok da noob değil kanka yani.
be, beyler ve bayanlar şu an iki noob'un savaşını izliyoruz falan.
Ya Ayberk noob değil oğlum ikisi de noob değil.
Ah, abi gördü beni.
Yani bak biri RPG prosu, biri ne prosu artık sen kanka ne prosu tarama.
Kareyle mermi değiştir, kareyle mermi değiştir.
Her şeyden yarım.
Lan mermim bitti.
Her şeyden yarım.
Lan mermilerim yok.
Bu da her şeyden yarım.
Beyler zaman zamanla ben Counter Strike de çekeceğim. Uzun modları.
Abi mermi buldum.
Zone mod, Jailbreak, daha birçok mod.
Merak etmeyin bunları kanala ekleyeceğiz.
Abi oha. Abi şerefsiz ya.
Tam boğazına bu
Şeyinden vurdum. <laughs>
O kadar.
Lan şeyinden vurdum.
Hı hı.
Abi a- arkada mı lan o şeyler? Abi tövbe tövbe. <laughs> Diyemedim.
Kanka biz bu silah hani bize bu silah çok güzel ya. Biz bu silah
Abi RPG var mı onda hala?
Tabii.
Hala mermisi bitti mi?
Yok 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 yok.
Mermisi yok şu an ama RPG'si var.
Ha iyi.
Yalnız öldürürsen yine geliyor.
Bir fark ettim. Oo, abi nasıl görmem ya?
Ve Ayberk iki- 200 yaptı puanını. Arda aa,
Anne Arda'sı.
Furkan.
ay pardon Furkan.
Ağzı alışmış.
Arda kanka ay, evet ağzım alıştı.
Ağzı alışmış.
Hep Arda oynuyor ya.
Abi bu ne mezar mı ya?
İşte mezar.
Evet inek mezarı burası.
Ha.
İnek mezarı. Kanka eee Ayberk seni şu an neredeyse yeniyor. Ne diyeceksin <laughs> videoda?
Öldürdü mü?
Oo evet.
Sen uzak mesafede güzelsin ha.
Beni öldürmeyin.
Aynen sen uzak mesafedeysin söylüyor.
Beni öldürmeyin sakın.
Şş, abi abi kaç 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 kaç.
Bunu buna bunda sniper savaşlarını almak lazım yani.
Abi.
Kanka seni sniper savaşlarını almak lazım uzaktayız mermi.
Yok mu sniper'ı ben kullanamıyorum. Sıkıntı o.
Ya nasıl oğlum? Bizim dürbünümüz nasıl hareket ediyor?
Aynen.
Yani vurabilirsin.
Hem
O RPG var abi adamda.
Abi sende de taramalı var yani onda RPG var.
Abi RPG ama şey
Yana vurursa biliyorum. Evet. Etki veriyor.
patlıyor etraf saçılıyor şey. Aa. Abi gördüm sanki seni. Abi RPG attı.
Oo hadi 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 Allah bismillah.
Abi yeah.
Ve Ayberk öldürdü.
Abi mermi bitmesi var ya orada.
Kanka biz bu silahla ne kadar çok oynarsak onunla ilgili o kadar çok şey açılacak.
Aynen öyle. Yalnız şimdi 23 level olabiliriz. Belki bir şeyiz.
Beraber değil mi durum?
Hmm.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
RPG mermisi bitti.
Oğlum senin mermi full neredeyse.
Abi onun RPG mermisi bitmedi mi oğlum?
Bitti.
Abi işte rahatız. Diyeceğim de taramalıyı iyi
Ay sen.
Ama benim tar taramam var.
kullanıyor.
Ben hep taramalıyla kazanıyorum.
İyi kullanıyor taramalıyı.
Gördüm. Heh.
Abi öldürdü.
Aa!
<laughs> Adam öylesine taradı öldürdü.
Adam havaya taradı.
Abi ama el bombası attım orada.
El bombası mı attı?
Ben bombayla patladım zaten.
E
Lan bu ne? Ana ata ne olmuş la?
Merak etme oğlum videoda izleriz neler yaptı.
At var.
At mı?
Aa bak at.
İnek lan.
Ne atı inek o inek.
İnek ya atı atı inek sanan ilk insansın.
İşte bir ata benziyor.
Abi ah ah ah! RPG'si var abi. Öf abi uzak mesafede bu çocuk RPG varken kapışmayı istemiyorum. Abi o gördüm sanki onu.
Anne gördün.
Geliyor oğlum.
Orada.
La! Ha.
Tara tara tara.
Bomba!
Aa!
Hayır kör bomba!
Oha Ayberk bunu mu göremedin yani?
Ben Arda seni...
Abi mal mal tarıyorum ben de.
Abi la Ayberk yerde duranları hiç tanımıyorlar, bulamıyor.
Yere yattım oğlum ben zaten orada.
Aynen Ayberk.
Hele ki çöl map'i var ya, çölde hiç bulamıyor. Ben aslında biz de bulamıyoruz.
Oğlum ben yere yatanları bulamıyorum ben. Sadece...
Aynen oğlum zor çünkü nerede oldu?
Oğlum ben kendimi koruyamıyorum sadece adam öldürüyor. Benim işim gücüm o.
Lan niye buraya giremiyoruz?
Mermi de geçmiyor onların arasında.
Chronicles. Yakında böyle God of War videosu da çekeriz. Acayip.
Aynen ha.
Aynen.
Ah, abi ah üstüme geliyor üstüme geliyor. RPG. Oha! Ha.
Seni yerden vurdum. Görmedim popişli.
Göstereyim. Ha.
Derere, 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 derere.
Evet şu an gerçekten çekişmeli bir maç gidiyor mu?
Ha gördüm.
Evet şu an birbirlerini tarıyorlar eğlenceli.
Oh.
Kaç kaç kaç. Gördü beni.
Kim gördü kanka?
O.
O nereden göreceksin?
Taradı oğlum vurdu beni.
Ha, o zaman bana görmüş. Kanka kanka bombalar geliyor. Kanka gördü gördü gördü. Uçağın arkasını tara. Arkasını tara. Uçağın arkasını tara.
Aa.
Abi geçmiyor mu?
Uçağın arkasını uçağın uçağın uçağın. Orada gördün mü?
Kanka
Orada gördün mü?
Gördüm.
Gelecek git yanına yumruk at derim. Fırlat ya. Kanka git yanına yumruk at. Yum geliyor.
Öldün mü?
Ve öldün.
Abi.
Yumrukla öldürdü.
Yumruk mu?
RPG.
İkisini, ikiniz de aynı puansınız. Bakın iki dakikanız kaldı.
Ya ama benim bitti.
Ayberk mi yenecek? Furkan mı? Hadi bakalım.
Oğlum tüm mermileri bitti.
Ya ben şimdi ben.
Oha.
Abi biraz oynayacağım öldüreceğim.
Benim bir dakika bir sessizlik bir şey
Abi silahla öldürme bence. Git yumrukla öldür ya.
Yazık ama ya.
bir duyuru daha bulunacağım.
Evet.
Bana da yazık ya.
Bu şu an Call of Duty Modern Favori şey oluyor millet.
Bana da yazık ama ya.
iki oluyor. Bunun üçü gelir mi bilmiyorum ama ikisi ya bunun pardon biri gelecek. Call of Duty Modern Aha evet buydu buydu herhalde.
Bir sepet eklemiştik ya bir oyunu. Neydi o? Bu muydu?
Abi hep kaçacağım çok şerefsizlik yapacağım.
A, pardon lan Call of Duty Advanced'tı.
He, e- Advanced da gelebilir.
Ha, gelebilir ama epey bir zaman sonra yani kanala abone olursanız daha çok video gelir.
Söyleyelim onu. Aynen.
Ha ayrı, a- ayrıca videoyu beğendiyseniz şu an beğenebilirsiniz.
Mesela 100 aboneden sonra Advanced çekebiliriz.
Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Ama beğenmediyseniz nedeninizi lütfen aş- aşağıdaki yorumlarda belirtiniz.
Ha? Orada değil.
Ha bu arada benim düşündüğüm bir oyuncuk daha var da.
Ne?
Gelir mi bilmiyorum ama. Dying Light. Ya çoğunuz duymuştur da.
Beyond da oynayabiliriz ya da Heavy Rain falan.
Ya, olabilir.
Heavy Rain'i biliyorsun sen.
Bayağı.
Ne? Ya
Abi RPG
Ya da
oynadım oynadım da birkaç kere yani duydum
vardı adamda ya.
Yok ya Heavy Rain değil Beyond Beyond.
beğendim.
Beyond güzel.
Abi yenileceğim.
Ben ben PlayStation 2'de.
PlayStation 3.
2, 2 değil miydi?
Yenisi çıktı oğlum 3.
Ne yaptım pardon. Ve Battle'da gelebilir pardon gelebilir.
Onu, onu da oynayalım. Battlefield.
Battle. Ne Battlefield arkadaşlar ben... Neyse küfür edecektim.
Etme.
Anam!
Abi son saniyelerde kazanmak nedir buna? Siyah değişti.
Ama şimdi öleceğim.
Ya gerçekten mi?
Beyler şu an Furkan kazanıyor.
Kazandım.
Ya oğlum Ayberk git bir kere daha öldür.
Lan!
Ama eğer Furkan bir kere ölürse
Tabi.
Bir de tam ölüyormuş.
Kaçarım oğlum.
kazandı.
Ve kazanan Furkan.
Abi bu kadar basit ya. Basit diyor abi ucu ucuna kazandım.
Beğendiyseniz
Beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.